İngilizler Arapları bir devlet altında toplayacaklarına inandırarak Osmanlı'ya karşı ayaklanmaya ikna ettikleri dönemde, aynı bölgede Musevilere bir yurt vermeyi vaat eden Balfour Deklarasyonunu yayınladılar. Balfour dönemin İngiltere Dışişleri Bakanı'ydı ve bu deklarasyonla İsrail'in kurulacağını ilan ediyordu. Birinci Dünya Savaşı sonrasında Filistin'i İngilizler işgal etti. O dönemde Filistinli Araplara yaptığı saldırılarla ünlü Musevi Hagana örgütünü yetiştiren ve silahlandıran İngiltere'ydi. Onlar hiç bilmez. Silah da bilmez. Yani savaşmayı da bilmez. Hiçbir şey bilmiyordu Museviler. Onları yetiştiren Hagana örgütünü falan hepsini organize eden İngilizlerin devletidir. İsrail'in kurulmasını sağlayan da İngilizlerin devleti. Kimse bilmiyor. İngilizlerin devleti Orta Doğulu ucuz ajanlarını genellikle üniversite çağından seçiyor. Bunlara bursla falan bir şekilde İngiltere'ye gitmiş, maddi durumu iyi olmayan ezik insanlar oluyor bunların çoğu. Daha üniversite yıllarında bu insanların yanına yaklaşıp etki altına alıyorlar. Balfour Deklarasyonu asıl İsrail Devleti'nin kuruluş deklarasyonudur. Yani Balfour Deklarasyonundan önce öyle bir şey yoktu. Yani hiçbir Musevi'nin aklına bile gelmez. Ne gücü yeter, ne düşünebilir, ne de yapabilir. Çünkü hep fakir insanlar. Şimdi savaşmayı bilmez, şunu bilmez, bunu bilmez. Dönemin İngiltere Dışişleri Bakanı Balfour bir mantık, felsefe geliştirmesi İngiliz derin devletine dayalıdır. O derin devletin talimatıyla bir deklarasyon yayınlıyor. Deklarasyonun hazırlanması İngiliz derin devleti tarafından. Ve İsrail'in kuruluş felsefesi oturtulmuş oluyor. Filistin'i İngilizler işgal etti önce bak. Zemin hazır. Museviler işgal etmedi. İngilizler işgal etti. Sonra da Hagana örgütünü kurdular. Musevi, gariban Musevilerden. Onlara işte çölde adam vurma, adam öldürme, silah kullanma, makine tüfek onları öğrettiler. İşte pusu kurma, bomba nasıl atılır falan bunu öğrettiler. Sonra da Arapların üstüne saldırttılar. İngiliz derin devletinin subaylarının öncülüğünde. Ve sonra da İsrail devletini kurdurdular. Kimse bunu bilmiyor. Theodor Herzl kurdurdu. Ya kardeşim ne alaka, adam kendi halinde birisi, o alakası yok. Hiçbir Musevi silah kullanmayı bilmiyordu. Hepsini öğreten İngilizlerin devletidir.
PKK bak atam söylüyor 200 yıl önce diyor. Bu hareket başladı diyor Selahattin. 200 yıl önce başladı. Kim başlattı? Kim başlattı ya? Güneydoğu'dan dedeler gelip Kürt dedeler onlar mı başlattı? İngiliz derin devleti başlattı. Ve organize eden İngiliz derin devletidir. Bu Balfour, Siyonist hareketin önde gelen isimlerinden Baron Walter Rothschild'e 2 Kasım 1917 tarihinde bir mektup göndererek İngiltere'nin Filistin'de bir Yahudi devleti kurulmasını sağlayacağını belirtiyor. Mektupta majestelerinin hükümeti Yahudi halkı için Filistin'de ulusal bir vatan oluşturulmasının olumlu görmekte olup bu amacın gerçekleşmesi için elindeki tüm imkanları kullanacaktır denmekteydi. Balfour, İngiliz derin devletinin ideolojisini yazan Royal Society üyesiydi. Balfour yani derin devlet. Royal Society.